Şimdi aslında şöyle bir husus var. Komutanlarımız haklı ama meselenin hukuki ve siyasi boyutuna ben bakacağım. Şu soruyu soralım. Acaba Güney Kıbrıs Rum yönetimi uluslararası hukuka ve Avrupa Birliği hukukuna göre girebilir mi? Hayır, giremez. Kopenhag kriterlerine göre sınırlı belli değildi. Buna rağmen Sayın Karakuşbaşı'nın söylediği gibi alınmıştır. Neden? Doğu Akdeniz'e açılmak. Ve burada asıl puppet state dediğimiz, yani Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimini bize karşı oynuyorlar. Ha biz demedik, bakın Yunanistan söyledi. Veya işte bize karşı ilk Yunan gemisi biliyorsunuz önleme yaptı. Arkasından sevgili arkadaşımızın dediği gibi Fransız donanması bu şekilde Türkiye'ye yaklaştı ve en son kalkıp bizim araştırma gemimize 4 uçakla Girit'ten saldırdılar. Bunlar bir NATO üyesinin iki NATO üyesi tarafından sıkıştırılmasıdır ki bir savaş sebebidir aslında. Neden? Bu gemi bir devlet gemisidir, bizim araştırma gemimiz. Bunu gayet iyi biliyorlar. İkinci husus şu, Avrupa Birliği aslında Doğu Akdeniz'i kendisine Rusya'ya karşı bir alternatif olarak alıyor. Amerika Birleşik Devletleri burada kendisi gaz satmak istiyor. Hem Adriyatik'ten hem Polonya üzerinden kendi kaya gazını satmak istiyor. Boğazlardan geçmek istiyor. Bunu yapamıyor. Türkiye müsaade etmiyor. Çünkü Montreux'e göre geçemez. Ve bizi cezalandırmak için Girit silahlandırılıyor. NATO'nun hava sahası kontrol testleri buraya alındı. Ve büyük bir deniz üssü buraya kurmaya başlıyor Amerika Birleşik Devletleri. Gümülcine de buna dahil. Öte yandan Kıbrıs meselesi var. Türkiye'nin Maraş'ı açması karşı bir hamle. Orada onları akit bırakmıştır ve Sayın Tatar'ın seçimi kazanması da kurulan planları bozmuştur. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın ortaya koyduğu siyasi irade, meclisin koyduğu irade burada Türkiye'nin Akdeniz'e hapsedilemeyeceğini, hukuken de yapılan Libya Anlaşması ile bütün bu planlar bozuldu. Burada asıl maksatlardan bir tanesi Rusya'ya karşı alternatif bir gaz hattı almak. Bunu Cezayir'den alıyorlar biliyorsunuz. Libya var. Libya gazı biliyorsunuz İtalya üzerinden bağlantılı ve Türkiye'yi devre dışı bırakmak. Bunun içerisinde unutulmaması gereken bir devlet var, İsrail. Ve burada İsrail, Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve Yunanistan'la beraber ulan gene mi koptu ya?
Evet.
Denizden değil havadan da Türkiye komple Doğu Akdeniz'e bloke edilmek istiyor. Bu olamaz. Neden olamaz? Türkiye bir defa başından beri onların polisi varsa Türk polisi de var diyelim. Türk donanması da var. Türk Hava Kuvvetleri de var. Çok ciddi bir ordu var. Ve bu ordu NATO'nun içerisinde kendisi de diyor Sayın Merkel de Türkiye bir NATO üyesidir. Ve şunu da söylüyor Borrell. Türkiye'de iletişime devam etmeli.
Türkiye bir düşman değil ki. Biz NATO'nun müttefikiyiz. Avrupa Birliği'nde ayrılmaz bir partiyiz. Bunu söyledi Sayın Cumhurbaşkanı. O zaman bizimle işbirliği yapmanız gerekiyor. Ortada 100 milyar dolarlık bir dış ticaret hacmi var. Türkiye bir şekilde köşeye sıkıştırılamayacak kadar bir büyük Türk-Alman ilişkileri de buradan Berlin'e sesleniyorum.
Peki.
Hamburg gemisinin yaptığı terbiyesizlikten çok daha önemlidir. Tarihe baksınlar, tekrar bir daha Türklerle öyle konuşsunlar.